Milletimizin bağrından çıkan bayrak, vatan, devlet ve milleti için ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışı ve ibadet vecdiyle görev yapan Türk Silahlı Kuvvetleri tüm personeliyle demokratik hukuk sistemi içerisinde devletimizin ve yüce milletimizin emrinde görevini büyük bir azim ve kararlılıkla sürdürmektedir. Vefakar yüce Türk milletinin büyük katkılarıyla faaliyetlerini sürdüren Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı, Türk savunma sanayinde öncü konumundaki Aselsan, TUSAŞ, Roketsan, Havelsan, İşbir, Aspilsan şirketleriyle Türk Silahlı Kuvvetlerini desteklemeye devam etmektedir. Büyük Türk Milletinin Vakfı, Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı.